Meow. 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 Meow meow meow.
Ben kedi çocuk, ne yapıyorsunuz? Kertenkele çocuk burada. Baykuş kız burada. Ama ben bugün günü kurtarmak için gelmedim. Bugün oyun oynamak için geldim. Yeah! Yastık yer yeri senin. Şimdi biraz tombik aşçıyla cingöz ninni oynayabilirim. Kuyumu da şöyle öne alayım. Hadi oyun oynamaya başlayalım. Buse abla benimle oyun oynar mısın?
Oynarım tabii ki de pijamaskeli kedi çocuk. Hadi başlayalım. Hangisini ilk oynayalım? Tombik aşçıyı mı? Cingöz nineyi mi?
Tombik aşçı.
O zaman Tombik Aşçı challenge'ımız başlasın. Ha ha ha. Çok açım ya. Kedi çocuk beni bir besle ya. Kedi çocuk bana bir yemek ver ya.
Bence Buse kaybeder.
Bence kedi çocuk kaybedecek. Hadi başlayalım. Tombik aşçı challenge'ımıza başlayalım. Evet, kedi çocuk oyuna yatarak devam ediyor. Çünkü o bir kedi ve yatmayı çok seviyor. Ben başlıyorum ilk önce. Zarımız yok, o yüzden kendi isteğimizi seçeceğiz. Ben yeşilden başlamak istiyorum ve yeşilden bir tanesini aldım. Arkasından üç çıktı. Wow, atıyorum ve üç defa tombik aşçıya basıyorum. bir, iki, üç. Sıra Poyraz'da.
Wow! Ben de e, kırmızıyı seçiyorum.
O üç mü?
İçinden üç.
Wow, üç çıktı.
Kırmızı da üç.
Evet.
Hemen şöyle.
Hmm, nam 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 nam. Oh, teşekkür ederim Poyraz.
Bir, iki, üç,
bir, iki, üç. Teşekkür ederim. Hmm, çok lezzetliydi. Evet, tombik aşçı için ben mavi seçiyorum ve dört mü?
dört.
Oh my god.
O mavi değil mi o bu arada?
Çok korkunç. bir, iki, üç, dört.
Üç, dört.
Woohoo! Oh tamam. Bir şey olmadı.
Ben sarı seçiyorum ve içinden dört çıkıyor.
Sarı ve dört. Woohoo! Harika dostum. Hadi bakalım, acaba patlayacak mısın?
Nım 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 nım.
Nam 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 nam. Hmm, teşekkür ederim Poyraz'cığım.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört. Ay var ya Poyraz, bir şişti ki karnım, görmen lazım. Bakalım Buse'de mi patlayacağım, sen de mi patlayacağım? Tombik aşçı.
Bence bu sırada patlıyor.
İnşallah ben de patlamazsın. Yeşil seçtim ve bir. Woohoo! Yaşasın.
Ya ha ha.
Bir. Uh, kurtuldum. Poyraz'a pat. Tombik aşçı ne oldu?
Kırmızı bir.
Oo Poyraz'cığım çok şişti ama karnım. Dikkatli ol. Oh, çok fazla şişmemiş. Ben de sarıyı alıyorum ve bir.
Ya.
Buse'cim bak çok şişti karnım.
Yay!
Hayır.
Kaybettim.
Ama patlamadı.
Olsun yine de.
Oo patlamış ya. Of ya. Yani Tombik Aşçı Challenge'ı kim kazandı? Kedi çocuk bir sıfır önde şu anda. Sıra Cingöz Nine'de. Kedi çocuk dönüşmeyi unutmuş. Heh, şimdi dönüştü ve sıra Cingöz Nine'de. Şimdi Cingöz Nine oyunumuzu biz biraz değiştirdik. Bir sürü kurabiye koyduk ve tam on haneli bir çark aldık. Şimdi çark çevirip oyunumuza başlayacağız. Kedi çocuk hazır mısın?
Evet, ilk sen başla.
O zaman başlıyorum.
Bu hamburgerin burada ne işi var?
Çarkı çeviriyorum.
dokuz. Bir tane alıyorum ve dokuz defa basıyor muyum yani?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bir.
Woohoo! Çarkı çevir. yedi mi? Oo, hadi bakalım.
Olsun. Kararsız kaldım mavi.
Tamam, mavi aldım. Başla bakalım.
Bir.
bir. Ninem, ninem ne yaptın ninem? Devam ediyorum ve ikinci turdayım. üç olan kazanacak. Ben bir sıfır öndeyim şu anda. Evet.
Hayır, onlar kazanacak.
dokuz mu? dokuz mu? bir, iki. Kurabiyemi alayım da. üç, dört, beş. Kedi çocuk değilsin şu anda ama.
<laughs>
Kedi çocuk nereye gitti he? Kedi çocuk. Kedi çocuk bir bir oldu. Kedi çocuk üç olan kazanacak. Hadi devam edelim.
Ben öndeyim. Ha.
Hayır, beraberiz şu anda. bir bir.
Um, şimdi bir kırmızı ayayım.
İlk önce çevirir misin? Tamam.
Şunu ayayım.
Tamam, çevir bakalım.
İnşallah bir kere.
iki.
İki. Ye.
Of.
İki de iyiydi ama. Bir, iki.
Of. Sıra bende, çeviriyorum.
O gelsin.
altı mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Woohoo!
Ya kaybetsin.
Çevir şarkı. Sıra sende.
Çevireceğim. Hemen. İnşallah bir kere amin.
Ha.
Ve başlattım. Ya.
sekiz mi? Ohohoho. Hadi bakalım.
Neyse.
sekiz.
Şimdi bu günümde sayalım.
Hadi oğlum, iki bir olacağım. Çok mutluyum.
Bir.
iki. Aha! Ödüm patladı be.
Ya.
Tamam. Kedi çocuk delirdi arkadaşlar.
Hadi ben uyudum.
Hadi devam ediyoruz. iki bir ben öndeyim. üç olan kazanacak.
Ya.
Sadece bir sayıya ihtiyacım var. Çarkı çeviriyorum. iki mi? bir, iki. Woohoo! Sıra sende Poyraz.
E?
Şampiyonluğa doğru gidiyorum. Şampiyonluğa doğru gidiyorum.
Ninem, senin niye gözün düşmüş?
Hadi. Şampiyonluğa doğru git. sekiz mi?
Dur önce bir mavi mavi.
Şampiyonluğa doğru gidiyorum arkadaşlar.
Dört, beş.
Şampiyon Buse, şampiyon Buse.
Hayır, onda, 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 onda.
Öyle bir şey yok. Hayır. Şimdi gel buraya. Pijamaskeli Kedi Çocuk versus Buse abla bir challenge yaptık. Tombik Aşçı'yı Poyraz kazandı. Cingöz Nine'yi ben kazandım. Şu anda bir biriz. Bakalım son roundu kim kazanacak? Hangisini önce sen seç.
Tam birkaççı.
Tombik Aşçı'yı oynayalım ve bu tur kazanan bu challenge'ı kazanmış oluyor. Var mısın?
Ve evet ve bu videonun sonunda waffle.
Kazanan waffle yer. Hadi başlayalım.
Evet. Güzel.
Karıştırıyorum ve başlıyoruz. Hadi Poyraz'cığım, bu bir şans oyunu. Başla.
Ben bir yeşil şans getireyim. O yüzden bir yeşil çek.
Tamam. Mükemmel. At bakalım ağzına. Hmm.
Bir, iki, üç, dört.
Üç çıkmış Ramazan'a. <laughs> Allah'ım bu nasıl bir kedi çocuk ya. Devam ediyorum ve patlatan kaybeder. Sarıyı aldım. Doink.
Dört.
Dört.
<laughs> Dedim sana.
Bir, iki, üç, dört.
Sayı da iyi şans getirir. O yüzden bir.
Tamam, at bakalım.
Bir çok iyiydi. Para kazandırır.
Evet. Bir.
Bir.
Ya mor her zaman uğur getirir. Bir mor kaptım.
Hayır. Ve dört çıktı. <laughs>
Ve dört çıktı.
Kaybetti şimdiden.
Bir, iki, üç, dört.
Ya! Son bir karşı artık patates savaşı bu sene.
Ha ha ha. Poyraz'da patlayacaksın ve ben kazanacağım bu challenge'ı. Bunu kazanan bütün challenge...
Ya!
Dört mü? Bunu kazanan tüm challenge'ı kazanmış oluyor ona göre. Çok heyecanlıyım. Bir. <laughs> Maskesi düştü.
İki, üç, dört.
İki.
Yeah! Oh yeah!
Ya kırmızı her zaman şans getirir.
Kaybettiği getirmez.
Üç.
Ya. Kaybettiği
Bir. İki. Üç.
ya.
Ha ha ha. Biri bu eğer ne?
Bir. Bu sefer kaybettiği. Bu sefer
Bir dakika, iki tane kaldı. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Kırmızı mı mor mu? Mor her zaman şans getirir. İki.
ya! Bunu,
Bir. İki.
bunu zaten ben biliyorum.
Kaç? Kaç? Kaç olduğunu göster.
İki.
İki. Bakalım sende mi patlayacak?
Lütfen sen de patlat. E?
Bitti. Hamburgerlerimiz bitti ve son birkaç da patlamadı. Patlamıyor.
Ve bu sene patlamıştım. Ha ha ha.
Hayır, patlamamıştı. Bak. Bir. Oo. Dokuzda patlayacakmış ya. Dokuz tane. O zaman dostluk anlaşması. Bu oyunu dostluk kazandı dostum. Değil mi?
Evet, Survivor'ız.
Bu oyunu dostluk kazandı. Çünkü beraber bitirdik oyunu. Yani ikimiz de waffle yiyebileceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıklı, mutlu, eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşça kalın.